İsterseniz eve misafir davet eden bir ev sahibesi olun, isterseniz de çok büyük bir ordunun kumandanı olun. Cevap vermeniz gereken ilk soru elimizde ne vardır? Malumlarınız Türkiye'nin Avrupa Birliği ile 35 başlıkta müzakereleri devam ediyor. Bu başlıklar arasında en güçlü olduğu, Avrupa'ya ve dünyaya katkı sunabileceği en güçlü alan kültür başlığı. Türk Arkeoloji ve Kültürel Miras Enstitüsü projesi bu anlamda 430 kültür, sanat, bilim insanının katkısıyla beraber çalışmalarına devam ediyor ve Türkiye'nin Avrupa kültürüne yapacağı çok önemli katkılar açısından önemli bir köprü, önemli bir vazife üstleniyor. Tabii bu 430 bilim, kültür ve sanat insanını bir araya getiren olgu bu ülkeye hizmet edebilme içgüdüsüdür. Dolayısıyla başarılı bir çalışma gerçekleşiyor. Hiç şüphesiz bu çalışmada bizimle birlikte bütün protokolör görevlerin dışında bir takım oyuncusu gibi birlikte hareket eden ve bütün bu süreçlerin içerisinde her türlü desteği ve yardımı bizlerden esirgemeyen Kültür ve Turizm Bakanımız Sayın Mehmet Nuri Ersoy, Bakan Yardımcımız Sayın Nadir Alpaslan, Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Fatma Şahin, Merkezi Finans ve İhale Birimi Başkanımız Sayın Hakan Ertürk, Avrupa Komisyonu Türkiye Büyükelçilerinden daha önce görev yapanlardan da önemli destekler gördük. Yine göreve gelir gelmez projemizi Gaziantep'te ziyaret eden, desteklerini ve memnuniyetlerini ifade eden, tarihçi kimliğiyle de projede çıkacak yayınlara katkı sunan Avrupa Komisyonu Türkiye Büyükelçisi Sayın Nikolaus Meyer Landrut ve önemli bir teşekkür de en başından beri bu projenin Avrupa Birliği Türkiye kültür müzakerelerinde kültür faslının açacağına olan katkılarından dolayı bizlere inanan, projemize güvenen Dışişleri Bakanımız Sayın Mevlüt Çavuşoğlu'nun çok önemli desteklerini gördük. Merkezi Finans ve İhale Birimini tek kelimeyle de tanımlamam gerekirse Merkezi Finans ve İhale Birimi sağduyu temsil ediyor. Avrupa Birliği projesi uygulamak isteyen diğer kurumlara mesajım şu. Şimdi Avrupa Birliği tabii bu projeler aracılığıyla bu projelere bir maddi kaynak ve finansman sağlıyor. Bu finansman insanlığın ortak malı, ortak değeri. Ve burada en iyi Avrupa Birliği projesini kim yazar diye soracak olursanız derdini en iyi anlatan adam yazar. Dolayısıyla problemini çok iyi tanımanız lazım. Çözüm yollarını çok iyi tanımlamanız lazım. Ve bunun Avrupa kültürüne, Ve dünya kültürüne sizin yapacağınız katkıyı net olarak ortaya koymanız lazım. Yani para burada amaç değil, bu hedeflere ulaşabilmek için araç, meseleyi bu şekilde değerlendirmek gerekiyor.